Factoring tarafında da neredeyse yüzde dörtlük bir kazanım olduğunu hatırlatalım ve öyle dönelim. Tüm aktardığım detayları Info Yatırım'dan Tunç Safa Altunsaray'a soracağım şimdi. Tunç merhaba, hoş geldin yayınımıza. Az önce borsayı kapattık. Özellikle bankacılık tarafının da zannediyorum desteğiyle birlikte yüzde bir virgül kırk altılık bir primlenmeye sahne oldu haftanın kapanışı. Nasıl değerlendiririz?
Merhabalar, önceki yayınlar dilerim. Borsa İstanbul tarafına baktığımızda on bin üzerinde kapatma, haftalık kapanış yapmamız gerçekten olumlu bir nokta. Bunda tabii ki bankacılık sektörünün etkisi çok büyük bir sektör olduğundan dolayı ve ağırlığı yüksek bir sektör olduğundan dolayı etkisini görebiliriz. Şimdi aslında burada baktığımızda kritik olan nokta şu olacaktır. Evet, Borsa İstanbul tarafı burada bugün yukarıda kapattı ama bugünkü açılışına dikkat ettiğimiz zaman da aslında Bollinger Bandı'nda kullanırsak burada yatay bir aralık içerisinde hareket ettiği karşımıza çıkıyor. Şimdi bizim aşağıda bir gap'imiz kaldı. Gap'imiz kaldığından dolayı eğer bu gap'i Borsa İstanbul tarafı doldurmak isterse biraz geri çekilmeler normal olacaktır. Ama önemli olan nokta bu geri çekilmeler karşımıza çıktıktan sonra gene on bin üzerinde kalıcı olmamız, on bin üzerinde kalabilmemiz önemli olacaktır diyelim. Özellikle bankacılık tarafında, Xbank tarafında haber etkisiyle beraber enflasyon muhasebesi iki bin yirmi beş yılında uygulanmayacağı haber etkisi yukarı yönlü ciddi bir hareket gördü ve e, gap'li açılış karşısına çıktı. Aslında bunu daha önceki yayınlarda birazcık daha konuşmuştuk. Şimdi bizim burada dikkat edeceğimiz nokta özellikle iki bin yirmi beş yılında bankacılık tarafında yeni hareketler olacak mı ve bu durum yabancı yatırımcıya çekecek mi? Ondan konuşmak gerekiyor diye düşünüyorum.
A B D tarafına dönelim lütfen. A B D tarafına da dönelim şimdi. Tarım dışı istihdam verisini biraz daha derinlemesine yorumlamanı rica edeceğim. Ee, özellikle bu kadar kritik bir dönemde gelen en kritik veriydi ve faiz kararını nasıl etki edecek sence?
Aslında baktığımızda A B D tarafındaki bugünkü veriler çok kritik olarak zaten bekleniyordu. Burada aslında beklenti üzeri yukarı bir e, istihdam verisi karşısına çıktı. Bunda da özellikle havacılık tarafındaki grevlerin sonlanması ve buradaki e, çalışanların tekrar işe dönmesi etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle bizim burada dikkat edeceğimiz nokta şu olacaktır. Aralık ayında gene F E D tarafından bir faiz indirimi bekleniyor ve iki bin yirmi beş yılında da iki tane faiz indirimi bekleniyor. iki bin yirmi altıya doğru geldiğimiz zaman aslında buradaki faiz beklentisi piyasanın üç nokta yetmiş beş gibi rakam olarak karşımıza çıkıyor. Burada bizim dikkat edeceğimiz nokta Trump politikaları nasıl devreye girecek ve buradaki tarifeler konusunda, gümrük vergileri konusunda dediklerini uygulayacak mı? En kritik kısım o olacak. Çünkü eğer burada bu durumlarla biz karşılaşırsak burada evet A B D tarafında bir büyüme görürüz, enflasyon artmasını görürüz ama F E D bunu istemeyecektir. Ve bundan dolayı da bir karşımıza şahinleşme durumu veyahut beklenen faiz indirimini yapmama potansiyeli olacaktır ki bu da aslında dünya ticareti ve Dünya Merkez Bankası'nın politikalarının değişmesine ve dünya ticareti biraz daha yavaşlamaların olmasına sebep olacaktır diye de yorumlayabiliriz.
Bir de Fransa'daki gelişmeleri çok kısa bir şekilde yorumlamanı rica edeceğim. Sence ekonomik konjektüre nasıl bir yansıması olacak?
Aslına baktığımızda Avrupa'nın en büyük ve ekonomilerinden bir tanesi Fransa demek çok doğru olacaktır diye düşünüyorum. Özellikle buradaki siyasi belirsizliğin olması ve karşımıza çıkması burada özellikle Avrupa tarafını biraz daha kısmen olumsuz etkileyecektir. Ve Euro dolar tarafında da bunu bir baskıya sonuç olacak diye düşünebiliriz. Çünkü e, piyasa hiçbir zaman belirsizliği sevmez. Belirsizliği sevmediklerinde ve belirsizlik olduğu anda da ve bu olumsuz bir belirsizlikte maalesef ki aşağı doğru fiyatlamaları daha öncesinde karşımıza çıkıyor. Burada özellikle Fransa tarafındaki seçimlerin veya yeni hükümet kurulmasına dikkat etmemiz gerekecek. Eğer buradaki istikrarsızlık kısmı devre dışı kalırsa o zaman kakaran tarafında da tabii ki hareketlerle karşılaşma potansiyelimiz olacaktır ama aslında Avrupa'daki en kritik nokta E C B'nin vereceği kararlar diyebiliriz. Bu da Fed'e göre şekillenecek birazcık.
Tunç Safa Altunsaray, çok teşekkür ediyorum aktarımların için. İyi hafta sonları. Evet, son baskıyı noktalamadan